Tamam da talebiniz nedir?
Bizim talebimiz şimdi e, bu iki yüz dönüm yer diktik. Bunun yanında üç bin dönüm bir mera alanı var.
Mera alanı.
Evet. Mera alanı ama mera vasfını şu anda yitirmiş durumda. Sadece taşlık buraya yani. Biz bu üç bin dönüm alanı e, tarıma kazandırmak istiyoruz. Yani badem. üç bin dönümün üç bin dönümünde badem dikmek istiyoruz.
Yani bu mera alanın mülkiyeti bu ilgili civardaki köylere ait kullanım alanı olarak onların tasarrufunda olması gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Peki onların bir müsaadesi var mı?
Biz yani şöyle e, köylülerle de konuştuk. Yani şu anlık bir sıkıntımız yok gibi duruyor.
Mera alanlarını siz de bilirsiniz. Mera alanlarını, mera alanları köylerin, o bölgenin şeyinin hayvanlarının otlatılması, diğer ihtiyaçların giderilmesi için bir nevi toplanma herkesin ortak kullanım alanlarından birisidir.
Hı. Doğru.
Mera alanlarının tahsisinin özel idarenin yetkisinde olduğu kanaati de yok bende. Bunu, bu mera alanının özel idarenin tahsisi ve iş ortaklığı doğrultusunda böyle bir şeye girmesi bilmiyorum. Bir açıdan bunun sorumluluğu sıkıntısı.
Değerli arkadaşlar,
Az önce Osman arkadaşım söyledi de merayla ilgili. Bu hukuken yanlıştır. Hukuken yasaktır. Merayı siz tarıma açamazsınız.
Şimdi özellikle ilimize hoş geldiniz diyelim. Yatırımdan dolayı da, yapacağınız yatırımdan dolayı teşekkür etmek isteriz.
Hoş bulduk.
Ama malum bahsettiğiniz yerde bir hayvancılık söz konusu.
Tamam.
Özellikle Şavaklı arkadaşlarımızın, üreticilerimizin orada yoğun yaşadığı ve mera alanına çok ihtiyaç duyduğu küçükbaş hayvancılığın yoğun yapıldığı bir yer. Bir de bahsi geçen yerin e, çiftçinin, şey, Aydıncık köyün sakinlerin yaşadığı yerle suya gidecekleri yer alan üzerinde. Şimdi orada çok ciddi anlamda bir hazine arası varmış. Orada e, yatırımcılar oraya bir, bir, bayağı bir badem ekimi yapmışlar. Geriye kalan mera arasının da size verilmesi takdirinde oradaki üreticilerin, çiftçilerimizin küçükbaş hayvanlarını suya götürme şansı kalmıyor. Hareket alanları bitiyor. Ve oradaki birçok üreticimizin de e, bu, bu sıkıntılardan dolayı hayvanların başka yere başka yere taşıdıklarını da biliyoruz.
şöyle bak, şunu ben izah edeyim.
Şuradan başkanım şuradan konuşayım.
Şimdi burada e, raporumuz zaten bitmedi.
Evet.
Bu bir ön görüşme ne istiyorsunuz şu kadar.
Evet.
Zaten şey anlaşıldı. Burada kendi aramızda tartışalım.
Başkanım bu adamların zihniyeti şu. Diyor ki evet, ha biz yok yok biz özel idareyi buraya ortak olalım.
Ha baş üstüne işte söyle, onu niye ona söylüyorsun? Yani? E, tamam şimdi konuş.
Evet, yüzde bir hisse verelim. Mera arazisini çıkaralım. Üç sene beş sene sonra bir sermayeyi yükseltelim. Bu şirketi, bu özel idareyi şirketten çıkaralım. Kendi şirketimiz bünyesinde alalım. Aydıncık'taki insanları mağdur edelim. Ne hayvancılıkla uğraşsınlar ne de başka bir şeyle uğraşsınlar. Eğer bunlar fabrika kurmaya niyetleri varsa gelsin anında kursunlar. Meralarını, mera vasfını özel idare bünyesinden şey yapacaklar. Geçirecekler ki kendi şirketlerini alacaklar. O sıra vatandaşı mağdur edecekler. Bence uygunsuzdur başkanım, saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Bölgeler. Bu meralar bittikten sonra köyde üç bin küçükbaş hayvan, binin üzerinde büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Meralarımız bittikten sonra hayvancılık bitecek. Halkın geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılıktır. Meralarımız da gittikten sonra artık halkın geçim kaynağı hepsi söz konusu olan yerler gidecek ve geri dönüşü yok. Ama bunlar diyor ki bir yıllık deneyimiz var. Ya bir yıllık deneyimde neyi de öğrendin de sen geri kalan üç bin dönüm merayı istiyorsun. İlimizde meraya uygun çok büyük şeyler var. Hayvancılık yapılmayan bölgeler var. Vasfını yitirmiş ormanlar var. Burada neden bademcilik yapmıyorsun? Sen gelip de hususi merayı neden istiyorsun? Yani burada başka amaçların peşine koşuyorlar. Açık
Tamam Ali Bey. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Ben Elazığ Koyun Keçi Birlik Başkanı. Şimdi arkadaşlar diyor ki bizim amacımız belli. Bizim koyunların amacı belli değil mi? Yani bunların amacı belli mi? Bunlar Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki her seksen üç milyon hayvan yapacağız. Sürü büyütme parası veriyor. Neye veriyor? Bizim aralarımız gitti, biz nereye gideceğiz? Zaten bunların köyleri ta Kiğı'nın her gün en bölge, en ücret bölgelerinde hayvancılık yapıyorlar. Yazıktır bu millete. Yani eğer verirseniz mevalı günahı sizin boynunuzadır. Ben hepinize saygılar sunuyorum.
Anlaşıldı. Tamam.